Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün Assassin's Creed Valhalla. Aslında hem Assassin's Creed'i konuşacağız hem de başka muhabbetlere dalacağız onun üzerinden ama neden konuşacağımızı söyleyelim. Dawn of Ragnarok çıktı. Assassin's Creed Valhalla için son DLC paketi. Assassin's Creed Valhalla'yı oynayanlar bilecektir. Oyunda bir Asgard hikayesi de var. Yani rüya gibi geçen bir Asgard hikayesi var. O hikayede devam eden bir DLC ve en geniş çaplı Assassin's Creed DLC'si bugüne kadar çıkan. Biz de oynadık da ben bitirmedim. Orhun, sen kaç saat oynayabildin abi totalde?
Ben de 4-5 saat kadar falan oynadım. Ana hikayeyi biraz ilerlettim. Onun dışında eklenen yeni içeriklere bir göz attım.
Valla oyunla alakalı başlangıç aşamasıyla ilgili şunu söyleyeyim. Ya Ubisoft'un ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama çok riskli geldi bana. Oyunun başlangıcı bence aşırı yavaş ve şey. Yani seni oyuna sokmak konusunda acele etmiyor biraz. Hani DLC'de biraz daha hızlı oyuna girmeyi beklersin ama bunda bir tık daha böyle işte takip ediyorsun, olayı, hikayeyi kavruyorsun falan. Fakat açık dünyayı bıraktığı zaman da bir şey yapıyorsun. Hani böyle vay be ulan nereye geldim ben şimdi dedirttiriyor oyunun kendisi.
Abi çok güzel yerden girdin. Senin söylediklerine artık zıt mı olacak ya da aynı şeye bakıp farklı şey mi hissetmişiz diye bu sonuca varacağız bilmiyorum ama ben de şunu söyleyeceğim. Evet, başlangıç biraz yavaş açılıyor ama başlangıç birazcık daha böyle çizgisel bir oyunmuş gibi açılıyor. Hikaye üzerinden direkt gidiyor vesaire. Ben onu görünce ilk etapta dedim ki aa, bu DLC'de değişik bir şey yapmışlar hissine girdim. Bir de God of War'u da yakın zamanda oynamış bir hani insan olduğum için PC biliyorsunuz Ocak ayında çıktı.
Aa yok. <laughs>
Onun üzerine bu tekrar gelince aa acaba hani işte bu Norse mitolojisinde, Nordic, Kuzey mitolojisinde farklı bir şekilde yaklaşan bir oyun mu, daha böyle bir hikaye odaklı bir şey mi olacak diye düşündüm. Sonra aynen önceki ek paketlerdeki gibi mesela İrlanda ek paketi vardı, Fransa ek paketi vardı. Onda da açık yani yeni bir bölgeye bırakıyordu. Ya da sadece ilk oyunu oynadıysanız Norveç bölgesi gibi vesaire düşün. Öyle bir bölgeye bırakınca tekrar ha tamam yok yeni bir şey yapmamışlar, sadece açılışını biraz daha hikaye odaklı yapmışlar dedim.
Tabii canım. Sen biraz masumane düşünmüşsün. Ben çünkü açık dünyaya bırakacaklarından %100 emindim.
Evet.
O yüzden şeyi bekledim. Hani bırak beni açık dünyaya, ne zaman bırakacaksın yani, anladın mı? Hani bırakacağım zaman, bir zaman bırakacağım biliyorum yani. Hani bir türlü onu gelmek bilmedi gibi bir hissiyat oldu. Tabii çok kişisel bir deneyim. Dediğin gibi herkesin beklentisi farklı olabilir.
Tabii.
Ama God of War dedin ya, bence oyunla ilgili en büyük handikap o. Şimdi God of War PC'ye yeni çıktı. Hafızamızda hala daha taze bir oyun. Ve aynı şeyi anlatıyorlar aslında. Mesela God of War'u oynayanlar bilecektir. Baldur'la bir kapışma içerisinde olduğu bölümler var.
<laughs> Evet.
Burada da bizim oğlumuz Baldur. Aa, evet o Baldur. Norse mitolojisindeki. Ve onu kurtarmaya çalışıyoruz. Hikayenin başlangıç noktası bu. Şimdi öyle olunca bir kafa yanmaya başladı bende. Bir de oyunda şey var. Hani Muspelheim'dan gelen işte lavlı tipler falan var.
Evet.
Böyle hani lav skinleri olan.
Ya Fire Giant yani ateş devleri saldırıyor.
Ha işte öyle tipler var. Şimdi God of War'da Muspelheim'da bir aksiyona girdiğimiz, kapıştığımız tipler falan filan var. Devamlı bir kafa bende bir şey oldu yani. Hani ne oynuyorum lan ben şimdi mottosuna girdim ama mitolojik olarak arka arkaya yakın zamanda God of War ve Assassin's Creed oynamak bir komik geliyor insana. Çünkü God of War'un dramatik seviyesi çok yüksek.
Ya
O yüzden God of War'un inandırıcılığı daha fazla.
evet.
Şimdi dolayısıyla Creed onu bypass edemiyor. Yani hani inanamıyorsun Assassin's Creed'in hikayesine God of War'unkine inandığın kadar. Ben o yüzden güldüm oynarken yani. Aa bak burada bunu dedi God of War'da. Sanki orijinali God of War'muş gibi. Halbuki ikisi de yani Norse mitolojisini alıp yorumlayan oyunlar ama öyle bir kafa yandı bende oynarken.
Abi bir şey diyeyim mi? İşin ilginç yanı zaten o böyle bir de taban tabana da zıtlar. Bazı yerlerde şeyde hani Odin Baldur'dan bahsederken ya işte çocuksu bir şeyi vardı hep Baldur'un.
Tabii tabii.
Ya açılışı olduğu için spoiler sayılmaz. Yani hakikaten ilk 40 dakikasında hikayenin başlangıcında bunu şey yapıyor. Hani Baldur yakalanmış hani işkence falan ediliyor.
Evet en baş.
Odin şey diye şey yapıyor. Biraz endişeleniyor. Ya bu çocuksu bir şeyi vardı. Hani neşesi, ışığı var. Yani ışık diyorum da tam kelimesi aklıma gelmedi. Hani inşallah bu olanlardan sonra bunu kaybetmez falan. Ulan o Baldur'la o yani o Baldur'u da görmüşsün God of War'daki, bunu da görmüşsün. Yaklaşım farkını görünce böyle bir kafa gidiyor.
Hangi çocuksu ışık acaba burada bahsediyorsun ya?
<laughs> Evet. Ama galiba yani çok uzman olmasam da şey hani hakikaten Assassin's Creed Valhalla bir, yani tabii ki ikisi de yorumluyor. God of War da farklı yorumluyor, şey de farklı yorumluyor ama zaten hani God of War'da birazcık daha alternatif bir rotaya gidiyorlar. Hani bu biraz daha yakın olabilir vesaire ama her halükarda hani şeyde orijinaline bağlı kalıp kalmamız çok bir şey fark ettirmiyor.
Tabii tabii canım.
Beni bir şekilde özellikle hani şeyde o açılışında daha böyle çizgisel neler oluyor neler bitiyor mevzularında yakalamayı da başardı. Onu da söyleyebilirim.
Yani benim oyunla alakalı hani şeye dikkat etmeye çalıştım işte. İrlanda ve diğer DLC, Paris DLC'sinde oynanış anlamında dramatik bir değişiklik barındırmıyorlardı. Yeni silahlar, yeni ekipmanlar, bunların getirdiği farklılıklar vardı ama bunda şey eklemişler mesela.
Evet.
O bir enteresan geldi. Ekstra bir özel güçler eklemişler.
Evet.
Mesela bu özel güçler biraz daha mistik özel güçler. Hani gerçekçilikten biraz daha çıktığı için artık oyun rüya dedim yani Asgard tarafında artık iş yapıyoruz diye. Mesela lavlar üzerinde yürüme gücü gelmiş. Pasif bir güç aslında. Ama lavların üzerinde hareket edebiliyorsun. Bu sayede işte
Ve düşmanlardan çaldığımız özellikleri kullanıyoruz.
kargaya dönüşebiliyorsun. İşte aslında o da bir garip olmuş. Oyunda zaten karga var. O kargayı çıkarıyorsun. Sen karga oluyorsun. Ama bu sayede mesafe kat edebiliyorsun. Niye? Kargaya dönüştün mesela yukarı çıkabiliyorsun.
Evet.
Orada bir platformingi uçarak halletmiş oluyorsun gibi özellikler gördüm ben. Hani bunlar oynanışta böyle bambaşka hissiyatlar katmamış ama bir tık daha işte puzzle platform tarafını güçlendirmiş. İşte ondan sonra ne diyeyim işte başka bir şeyle uğraşmak isteyenler varsa onlar için bir artı katmış yani. Yeni geliştirebilecek bir özellik getirmiş oyun içerisine. Ana skill'lerde de bayağı bir şey değiştirmişler, geliştirmişler. Kritik değişiklikler gördüm ben. Hani klasik ağaçtan bahsediyorum. Yetenek ağacında değiştirebileceğimiz şeyler var. Mesela şey falan var işte bir elin boştaysa ilk damage'ı absorb ediyorsun gibi hani garip farklı oynanışını değiştirebilecek özellikler de gördüm.
Evet.
Hani bunlar oyunla alakalı kafa yorulan şeyler. Çok dramatik bir değişiklik olmasa bile en büyük değişiklikler bu oyunda oldu. Ben çok böyle müptelası olmadım ama hani gene de farklı bir hava katmış yani. Sadece abi şey çok bana artık bunaltıcı geliyor. Bu yeni özellikler de eklenince ekran çok kalabalık olmuş. Yani ekranda çok fazla şey var. Aksiyon esnasında böyle hani can barı, görevler, mörevler, orada özel güç var, onun yanında bir özel güç daha var falan.
Daha var, evet.
İyice MMO oyunu gibi bir şey dönmüş yani. O Elden Ring oynadıktan sonra çok yorucu geldi bana <laughs> o ekrana bakmak.
Ama şöyle bir şey var. Yani Artık oyunun endgame'inde 370 level falanız oynadığımız.
Evet.
Artık yani o yüzden çok fazla şey yapmıyor. Ha şey de var. Bu arada hani oyunu bitirmemişsinizdir ya da ne bileyim 80 levelde hani bırakmışsınızdır bir şeydir ama Dawn of Ragnarok ilginizi çeker oynamak isterseniz böyle direkt size 350 level bir karakterle başlama şansı da veriyor yani. Hani sıfırdan girmek isteyen bir insan bile hani girebiliyor ama ya çok tercih edilen bir şey olmaz o hakikaten.
Oynuyor.
Zaten ilk Assassin's Creed Valhalla'yı ya da arada bazı DLC'leri oynadıysanız ya da oynamadıysanız da çok fark etmez. Yani ana oyunu biraz oynadıktan sonra girmek hani daha mantıklı oluyor. Yoksa dediğin gibi böyle şöyle de bir yetenek var, böyle de bir yetenek var. Sen zaten devasa bir skill ağacının içerisinde bırakılıyorsun. Yeni skill'ler de eklenmiş, her şey çok karışıyor. Öyle bir durum var. Ama bu zaten hani daha çok ben Assassin's Creed Valhalla'ya doyamadım, daha da fazla içerik istiyorum diyen insanlar için olmuş ve gördüğüm kadarıyla yani şeyde İrlanda'yı da hatta bitirmemiştim. Yakın zamanda geri dönüş yaptım. Hani elimi ısındırayım Dawn of Ragnarok'a vesaire falan diye. Fransa'dan da İrlanda'dan da ya da işte ücretsiz gelen DLC olarak çıkmayan ücretsiz gelen içerikler falan da vardı. Onlardan da çok daha büyük bir içerik gelmiş. Hani açık dünyasında.
Evet, en büyük buymuş.
Evet.
Assassin's Creed'den en büyük ek içerik buymuş.
Evet, yani ana hikayeyi bitirdikten sonra yan görevleri de vesaireleri de ya da işte o bölgedeki şeyleri de yapayım dediğinizde ya 20-25 saatinizi kafadan harcarsınız gibi geliyor. Çünkü hani ben de yan görevlere falan baktım, vakit aldıklarını gördüm. Bir dünyaya gitmeme rağmen hani açamadığım hala da dolu değer de vardı. Dolayısıyla o açıdan dolu da bir yanı var. Ama dediğim gibi hani sıfırdan başlayan ulan bu ilgi çekiciymiş, neler oluyormuş, ben zaten atıyorum Kuzey mitolojisini de seviyordum, oraya nasıl yaklaşmışlar falan deyip Dawn of Ragnarok'a girerseniz yapmayın onu. Assassin's Creed Valhalla'nın zaten hani orijinal kısmında da hani DLC'siz kısmında da zaten Asgard'la alakalı hikaye falan var. Gerekirse oralara odaklı vesaire giderek başlamanızı ben şahsen tavsiye ederim.
Evet, bence çok damdan düşmüş gibi giriyorsunuz çünkü öyle iyi.
Evet.
Biraz bilmek gerekiyor konteksi. Bir de şey var. Ben mesela Assassin's Creed'lerde tercihen şeyi çok sevmiyorum. Sevmedim yani. Asgard hikayesini de çok sevmedim. O ortamı da çok sevmedim. Ben biraz daha gerçekçi tonlarda ilerleyen tarzı seviyorum Assassin's Creed oynayacağım da.
Evet.
O yüzden mesela Dawn of Ragnarok beni o kadar çekmedi. Çünkü ana oyundaki Asgard hikayesi de beni çok çekmemişti. Yani öyle bir tarzınız varsa sizin de öyle bir duruşunuz varsa bunda da benzer problem yaşayacaksınız. Çünkü neden sevmediğimi de söyleyeyim. Estetik olarak bana şöyle geliyor. Üzerine sonradan yama yapmışlar gibi hissediyorum. Yani düşmanları ona göre tasarlamamışlar.
Hı hı.
Mevcut düşmanlara lav skin'i takmışlar. Şimdi karakter ona göre tasarlanmamış.
Evet.
Mevcut karakteri işte lavlı bir şeyler yapıp böyle sanki onu mistik gibi göstermeye çalışmışlar. Yani şeyi anlayabiliyorum. Elimizde bir aset var bizim hazır. Bu aseti biz 2-3 oynayak da bunları bir hadi uyduralım Asgard'da geçiyormuş gibi hissettirek. Hani bu hissiyat geliyor bana oynarken. Oraya göre dizayn edilmediklerini bildiğim için o duygu çok geçmiyor. Yani Valhalla'yı çok seven bir insan olarak söylüyorum bunları yani konuşurken. O yüzden böyle çok müptelası olmadım ama şeyi sevdim. Görsel olarak oyun hala daha güçlü. Ya her açtığımda Valhalla'yı beni etkiliyor. Bu oyunda da devam ediyor bu. Yani bir sürü oyun oynadım, geldim tekrar buraya baktım. Gene görsel olarak oyuna bakınca böyle bir etkileniyorum. O açık dünyaya, uzak çizim mesafesi, işte görsel seviyesi falan hoşuma gidiyor benim. Bunlar hala da artısı. Sadece estetik olarak benim çok hoşuma gitmiyor bu Asgard dünyasının şeyi. Bu da bireysel bir yorum yani. Bir de şey söylemek lazım onun genel olarak aslında.
Assassin's Creed'lerin tarzını değişti. Hani Origins'ten beri farklı bir tarzda yapılıyor Assassin's Creed'ler.
Evet.
Şimdi Origins çıktı. Odyssey ile beraber şu başladı. Oyunlar artık biraz daha servis oyununa dönmeye başladı. Nedir servis oyunu abi? İçeriğini bitirmeyecek şekilde tasarlamaya çalışıyorlar. Yani devamlı yeni içeriklerle besleyip oyunun böyle ömrünü uzatıyorlar. Aslında bir online oyun değil. Hatta bir single oyunda gördüğüm en uzun içerik beslemelerinden bir tanesine sahip Assassin's Creed sıklık açısından. Dying Light'ta da benzer bir şey vardı. O da çok uzun vadeli ilerleyen oyunlardan bir tanesiydi. Assassin's Creed bundan sonra büyük ihtimalle bu noktada gidecek. Zaten çıkan söylentiler vardı. İlerleyen Assassin's Creed oyunlarında da bu yapıyı iyice sağlamlaştırmak istiyorlar. Yani bir şey yapıp onun üzerine devamlı ek içeriklerle onu besleyecekler gibi bir muhabbet dönüyordu. O noktada gidiyor. Satışlardan da memnunlar gördüğüm kadarıyla. Pozitif Ubisoft adına her şey yani.
Abi sinsi gibi gerçek. Bak sabah, burada şimdi seninle konuşsak sabaha kadar şimdi God of War'da tekrardan tartışmanın içerisinde dahil edeceğim.
Evet.
God of War'ın neden daha iyi bir yana gittiğini de hani söyleriz. Hatta genel olarak karşılaştırsam birebir neden daha iyi bir oyun olduğunu sabaha kadar söyleriz. Hizmet tabanlı oyun mevzusunun ne kadar problemli olduğunu ve tercih etmeyeceğimizi konuşuruz. Ama bunu konuşurken bir yandan da şeyi de fark ettim en son bu Ragnarok için döndüğümde. Ulan oynatıyorlar. Yani God of War şimdi tabii hikaye odaklı, daha yapmadığım şey de var bir dünya aslında ama hikayeyi bana geçirirken, anlatırken o kadar hani güzel beni yukarıya çıkarttı.
<chuckles>
Ondan sonra finalinde öyle güzel bağlayıp beni öyle bir tatmin etti ki. Ya tamam ben evet yani ben o kadar bir haz aldım ki bundan.
Bitmiş gibi hissettim.
Bunu burada bırakmalıyım artık hani dedim. Tekrardan şeylerin, Valkyrie'lerin falan peşinde koşmadım vesaire vesaire. Ama Assassin's Creed Valhalla'nın her DLC döneminde hani yeni çıkacak DLC'den öncesine de gidiyorum. Aa şunu da yapmamıştım, bunu da yapmamıştım diye diye 80 saat oynamışım. God of War'ı bir kere oynadım, kenara koydum. Hani yarın öbür gün canım çektiği zaman, yani yarın öbür gün dediğim işte birkaç ay sonra canım çektiğinde ikinciye bitiririm, 36 saat olur. Belki hadi üçüncüye bitiririm 2 sene sonra da falan. Hani hayatım boyunca 50-60 saat oynayıp bırakmış olurum ama bu dönem içerisinde ben Assassin's Creed Valhalla'yı zaten 100-150 saat oynamış olacağım bile. Yani sinsi gibi bize bu hizmet şeyini her ne kadar eleştiriyor olsak da bir şekilde yedirmeyi başardılar. Ama birazcık aslında az evvel dediğim sebepten ötürü oluyor bu. Ya Assassin's Creed Valhalla'nın bu Ragnarok evet ilgi çekici bir hikayesi var, merak ediyorsun, devam ediyorsun falan ama o kadar etkileyici değil ve konuları hiçbir zaman tam manasıyla bağlamıyor. Ana hikaye için de böyleydi, İrlanda için de böyleydi, Fransa için de hani tarihi olaylara şey yapıyorsun, tanıklık ediyorsun ama daha fazlasına tanıklık etmek de istiyorsun. Yani o seni işte klasik bir dramatik hikaye yazımındaki gibi seni yükseltip yükseltip işte serim düğüm çözüm yapıp salan bir yapısı yok. Dolayısıyla oynadıkça oynayasın geliyor. Yani ve bu da bir şekilde hani her ne kadar God of War gibi oyunları işte seneler boyunca konuşacak olsak da bizi hissettirdikleriyle hatırlıyor olsak da abi 100 saat, 200 saat mesela Fallout 76'da da bunu yaşamıştım. Şimdi Assassin's Creed Valhalla'da yaşadığımda fark ettim. Keza başka oyunlarda da yeni olacağını da görüyorum. Bu adamlar bunu bir şekilde hani oyunları da kötü olmadığı zaman yani sevmiyor olsanız bile kabul etmeniz gerekiyor ki yani kesinlikle ortalama üstünde bir aksiyon oyunu yani sonuçta Assassin's Creed. Belli bir kalitede yaptığın zaman o hizmet tabanlı olmasına falan aldırmıyorsun. Hatta şey diyorsun, o daha çok içerik ya, daha çok tırmanacak yer, daha çok kesecek düşman, daha çok işte kovalayacak içerik Yan görevler bilmem neler falan deyip gidiyorsun. Bu hani Assassin's Creed özelinde Ubisoft'un bunu sinsi sinsi başarabiliyor olmasını işte Dawn of Ragnarok'la beraber fark ettim ve ulan hakikaten adamlar bize yedirdiler ya bunu dedim yani.
Yedirdiler lan. Ya abi orada şöyle bir şey var. Ya ben mesela şimdi bir şey söyleyeceğim ama biraz bunu söylerken de utanıyorum. Böyle snopluk yapmak istemiyorum yani. Hani böyle ukala yerden bakmak istemiyorum ama aynı duygular yemin ediyorum bende de vardı.
Estağfurullah.
Seninle konuşurken. Valhalla bitirdiğim zaman ana hikayeyi benim için bitmiş bir şeydi. Sonradan tekrar her DLC ile beraber döndüm ki ben DLC oynayan bir insan da değilim. Oyunu çok sevmediğim sürece DLC'leri çok beni cezbetmez. Genelde dönmem. Assassin's Creed Valhalla'ya da bayılmadım. Ama ona rağmen DLC'lerine dönmeye devam ettim. Hani nedenini de şöyle çözdüm kendi içimde. Bir, ben oyunun şeyini seviyorum abi. Atmosferi çok hoşuma gidiyor. Ben özellikle o dönemin, o İngiltere'nin o döneminin ayrı bir hastasıyım.
Evet.
O yüzden de orada bulunuyor olmak, o yeşillikler arasında kasabalarda falan geziyor olmak bana güzel geliyor ve ben onun bahanesini seviyorum. O yüzden mesela Asgard o kadar çekmedi beni şey olarak. Ancak lanet olsun ki oyunda şöyle bir problem yaşadım. Abi şimdi malumunuz Elden Ring'i hala oynuyorum. <laughs> Tamam mı? Ve köpek gibi oynuyorum yani. <laughs> Şimdi Elden Ring oynadım, dedim ki Dawn of Ragnarok'a da bir bakayım. Yeni bir oyun sonuçta. Elden Ring'in ne olduğunu anladık yani. 80 saati gömmüşüm. Devam ederim sonra diye. Abi Ragnarok'un aksiyonundan hiç tat alamıyorum. Allah'ım delireceğim. Vurduğumdan anlamıyorum ki ben severim Valhalla'nın aksiyonunu normalde. Abi vuruyorum böyle vurduğumu hissettirmiyor. Düşmanın ne yaptığı belli değil. Ben böyle aksiyona girdiğimi hissetmek istiyorum. Bir türlü giremiyorum. Ya oyun bana kafayı yedirtti. Tamam mı? Elden Ring'de o kadar tok bir hissiyat almışım ki dönüp Dawn of Ragnarok'ta bir türlü ilerleyemedim ve bunu söylediğim için utanıyor olmam sebebi şu. Ya bu çok <laughs> çok saçma geliyor yani. Ben böyle hani şey gibi diyeyim, Souls ukalası oyuncusu gibi bir tavır yapmak istemiyorum yani. Çünkü öyle bir tavır vardır ya, Souls mu başka hiçbir şey oynanmaz falan diye.
Yok.
Hani ama olmuyor abi. O yüzden şuna karar verdim. Dawn of Ragnarok'u <laughs> bir kenara bırakacağım. Elden Ring'i bir komple bitireceğim, unutacağım. Ondan sonra döneceğim. Çünkü ben Valhalla'yı seviyordum. Sevdiğimden de oldum anasını satayım. Bu lanet olası Elden Ring. Allah kahretmesin onun yüzünden. Bunu da böyle bir araya parantez olarak şey. Neden bitiremediğimin aslında sebebi bu. Normalde 50 kere bitirirdim yoksa. Bu yüzden bitiremedim.
Şeyde kısmen hak veriyorum. Ben Elden Ring'i oynamadım ama ben de o snobluğu belki yapabilirim. Şimdi gene God of War tarafını getireceğim. God of War'da gene hani evet.
Çok tatminkar mesela o dövüş açısı.
Ya şey, Assassin's Creed tarafında çok uzun sürede oynuyorsun zaten, 6000 tane mi ne düşman kesmişim. Ubisoft'un şeyinde yazıyor, <laughs> Connect'inde falan yazıyor. Şimdi bak, boss savaşlarını ya da ne bileyim Drengir'leri ya da işte diğer düşmanlarını kenara koyarak söylüyorum Assassin's Creed Valhalla tarafındaki kısmını. Ya çok aksiyonun öyle çok hani ne derler onun adına, normal düşmanlarla yapılan şey tarafında böyle bir bayağılık var, bir sıradanlık var. Dolayısıyla ben mesela şey yaptım. Normalde zorda oynuyordum. Onu aşağı çektim çünkü o sıradan düşmanla zor yani uzun uzun diye çatışmaya girmeye çalışmam falan bir yok, numarası yok.
Keyif almıyorsun.
Bosslar geldiği zaman dediğim gibi her şey değişiyor. Birazcık daha şeye de yaklaşıyor. Hatta bu Dawn of Ragnarok'taki bazı bosslar hatta hakikaten God of War tarafındakini de andıran God of War'daki devleri de andıran yanları falan da var doğal olarak, yani şey var. Combat o kadar şey değil. Aynı dolulukta ya da ne bileyim aynı hissiyata sahip değil gene, onu da söyleyebilirim ama hani şey gibi de değil. Yani ben 1000 tane kestim bunlardan. Hani bunu kolay keseyim diye hani oyunun zorluğunu düşürme şeyine gitmiyorsun yani. Orada bir challenge kısmını hissediyorsun ama işte çok fazla içerik sunmanın, çok fazla benzer savaşı yaptırmanın dezavantajını orada yaşıyor. Hani bunu Elden Ring oynamamış olsan da muhtemelen sen zaten yaşayacaktın.
Evet.
Bunun Elden Ring'le alakası yok. Hakikaten evet.
Olabilir. Ben oraya yordum yani o ister istemez ama belki alakası olmayabilir, bilmiyorum.
Ya bu şöyle şöyle özetleyebiliriz onu. Yakın zamanda combat'ı gerçekten çok anlamlı, çok keyifli ve hani işte sizi böyle bir adam akıllı, işte ben şu an bir çatışma içerisindeyim diye hissettiren bir oyundan sonra oynadığınız zaman Assassin's Creed Valhalla'yı ya da işte Dawn of Ragnarok ya da diğer ek paketlerini biraz geride kaldığını görüyorsunuz. Ama dediğim gibi hani özel encounter'ları hariç şey yaparak söylüyorum onu. İşte hani Drengir'ler vardı vesaireler vardı vesaire.
Aslında şeye buradan bağlamak lazım. Hani oyunun üzerinde zaten çok konuşulacak da bir şey yok. 50 kere Valhalla'yı konuştuk her seferinde. Tekrar konuş konuş yani yeterince bahsettik diye tahmin ediyorum o şeyinden de Assassin's Creed genel olarak şeyi yorumlamak gerekiyor. Assassin's Creed serisiyle alakalı beklentin ne senin yani? Bundan sonra nasıl bir şey bekliyorsun? Şeye baktım çünkü. Bu Origins'e kadarki süreçe baktım. Bir de sonraki sürece baktım abi. Origins'e kadar 8 yılda 10 tane ana oyun çıkartmışlar. Hadi de 9 diyeyim. Liberations'ı saymayayım. Ki Liberations'a sonradan PC'ye geldi. Yani 8 yılda 9 tane ana oyun çıkartmışlar. Sonra abi şimdi 5 yılda 3 oyuna düşmüşler. Yani yılda bir oyundan 5'te 3'e düşmüşler ya.
Evet.
Ana oyunlarından bahsediyorum. Büyük ihtimalle benim anlayacağım şey karlılığı maksimize etmek adına. Bak hiç gameplay'den falan bahsetmiyorum. Çünkü Ubisoft'tan konuşuyoruz. <laughs> O yüzden tamamen karlılık odaklı düşüneceklerini bildiğim için bu Valhalla'daki satış başarısından dolayı bir tane dolu oyunu böyle besleyecekleri bir yapı üzerine gidecekler gibi geliyor. Ve ben bir sonraki oyunda gene Valhalla ile aşağı yukarı birebir aynı bir yapı göreceğimizi düşünüyorum. Yani gene Origins, Odyssey, Valhalla bunlara benzeyen bir şey çıkacaktır.
Evet, oynanış olarak çok büyük bir değişiklik yapacaklarını ben de zannetmiyorum. Açıkçası bir yandan da
Çünkü satmıyor. Satmayana kadar bunlar bir şey değiştirmiyor.
tabii.
Bir tanesi çıkıp abi biz illa satmayacakları noktaya gelmesi lazım yani. Unity mesela satmayınca bir anda ortaya Origins diye bir şey çıktı. Yani illa Unity'nin satmaması mı gerekiyordu Origins'in çıkması için? Yani sen bir değişikliği yap ya. Bak God of War satmıyor muydu? Satıyordu. Gene de değiştirdiler. Çünkü anladılar ki satmayacak <laughs> böyle giderse.
Evet.
Yani o yüzden bunlar da iyice suyunu sıkana kadar gider. İnşallah beni göt ederler de hiç zannetmiyorum yani.
Ya şeyi değiştireceklerdir. Hani 3 aşağı 5 yukarı temelde benzer yapıda olsa da hani işin çerçevesini değiştirmeyi düşüneceklerdir. Belki atıyorum ya yine açık dünyası vesaire falan olacak ama bu açık dünya içerisinde belki hani daha spesifik bir işte questline arayan insanları da daha tatmin edecek bir yanı da belki de olacaktır. Bu şimdi servis tabanlı yanında gidecekler ya, bunun sonuç itibariyle yeni hikayelerle de besleyebilecekleri bir, ya adamlar hakikaten şey oyundan ziyade sistem yapmaya odaklanacaklar bir sonrakinde.
Evet.
Dolayısıyla hani oyun mekaniği itibariyle ya da oynanışı itibariyle çok büyük bir değişiklik görmekten ziyade biz bu adamlara işte atıyorum senede 3 kere, hani 4 ayda bir yeni çıkarttığımız içerikle nasıl tutarız mantığına gideceklerdir.
Evet. Doğru.
Çünkü zaten hizmet tabanlı olmak istediğin zaman otomatik bunu yapıyorsun yani zaten.
Ve Şey de doğru aslında söylediğin açıdan. Mesela Valhalla'nın spesifik bir sonu yok. Yani var aslında bir şey hani son gibi ama hani oyunun sonunu anlattıysam herkes başka bir şey anlatır bana.
Evet.
Ya çünkü tam olarak ben bittim demiyor hiçbir zaman.
Evet.
Ve yani hala daha demiyor. DLC'lerde demiyor. Hiçbir şey demiyor yani. Ben bittim demiyor. Şu an açalım Valhalla'yı. Dawn of Ragnarok'u bitirelim. Gene Valhalla ben bittim demeyecek yani.
Demeyecek.
Ubisoft büyük ihtimalle bu hikaye anlatma yapısını bir sonraki oyunda da korumak isteyecektir. Tabii bu sonuçta serbestliği biraz elinden alan bir şey. Seni daha dar bir alana hapsediyor hikaye anlatma açısından. Ama tabii yapımcı açısından da şunu güçlendiriyor. Ben buraya bir şeyler ittiririm. Hani yarın şuraya da bir içerik çıkarırım. Yarın buraya da bir içerik çıkarırım. Bunun elini güçlendiriyor. Assassin's Creed'in en büyük şansı ama geçen onu düşünüyordum. Ya bu kadar senede bu kadar çok oyun yapmalarına rağmen hala daha satış rakamları yükseliyor. Mesela Far Cry'dan ben bıktım, Assassin's Creed'den bıkmadım. Bunun nedeni tabii third person oyunları daha çok seviyorum ama en büyük sebebi de şu: oyun yani oyunun temeli değişiyor devamlı. Temel diyorum pardon.
Evet.
Bulunduğu mekan değişiyor.
Evet.
Yani oyun bilim kurgu oyunu olduğu için temelinde aslında istediği yere ve istediği zamana gidebiliyor ve sen hiçbir şey diyemiyorsun buna.
Aynen.
Normalde <laughs> başka bir oyun mesela Splinter Cell'i düşün. Ben işte 1400'lerde Sam Fisher şey yapacağım desen herkes der ki pü Allah kahretmesin. Assassin's Creed bir oraya gidiyor, bir buraya <laughs> gidiyor. 100'lere gidiyor, 1400'lere gidiyor. Kafasına göre geziyor sağda solda. Ve hepimiz bunu okeyiz. Bu da oyunu ister istemez aynı temel oynanış döngüsünde olsa bile hep bir taze tutuyor yani. Yeni bir şey oynuyormuşsun gibi hissettiriyor. Aslında bir bok yok yani. Aynı şeyi oynuyorsun. Sadece ortam değişiyor temel olarak.
Aynen.
Bakalım. Yani ben Valhalla'dan memnun bir insan olarak bile bunları söylüyorsam Valhalla'dan memnun olmayanların nasıl beklentileri ve şeyleri var? Çok merak ediyorum oyunla alakalı. Ama ben bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Onu söyleyeyim.
Yok. Ya tema değiştiği zaman illaki bir çekecektir ilk etapta bir sonraki Assassin's Creed Valhalla'da vesaire ama hani hakikaten şey Assassin's Creed oyunda pardon ama Assassin's Creed Valhalla içerisinde ya dedik ya İrlanda'ya gitti, Fransa'ya gitti, Amerika'ya gittik, bak şimdi aklıma geldi.
Yani aynı kafa yani.
Şimdi de hani gene böyle fantastik diyarlara gidiyoruz Dawn of Ragnarok'la beraber. Vinland DLC'si işte yeni dünyada geçiyordu falan filan ya, ücretsiz diye yanılmıyorsam o zaten. Neyse. Ama özünde hepsinde yaptıkları şey aynı şey.
Evet.
Sana yeni bir açık dünya veriyor. Orada yapabileceğin şeyler veriyor. Bir hikaye de anlatıyor. Eyvallah bu yani her seferinde döndük oynadık ama şimdi bunu Assassin's Creed Valhalla'da 4 kere daha 4 kere yaptın zaten. Hani otomatik olarak.
<laughs>
Bir sonraki Assassin's Creed'de de yeni diye insanlar geldi. Hadi bir DLC'de yaptın. Hadi yeni diye girdi. Artık 6. sefer oldu, anlatabiliyor muyum? Hani 3 senede 5 oyun yaptık diyoruz ama Odyssey'de çıkarttığı DLC'lerde ya da işte Origin'le beraber anlattığı hikayede vesaire falan. Ya bu da artık bir eskiyor. Yeniliğin vakti geliyormuş gibi geliyor. Şu an hala oynamaya devam ediyoruz ama daha ne kadar oynarız ben emin değilim. Çünkü bu Dawn of Ragnarok'la beraber zaten büyük bir kısım, büyük bir kesim geri dönmeyebilir bile. Dediğin gibi daha farklı bir yapıda olduğu için. Genel olarak oyuncular senin gibi yaklaşıyor olabilirler. Hani hakikaten ya ben de biraz öyleyim bu arada. Şeyi bozan atıyorum ya bindiğimiz atın skin'i bile kedi böyle alevli bir kediye döndüğü zaman ben böyle bir şey oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir kopuyorum ediyorum. Çoğu insan da öyle. Şimdi Oyuncuları bu noktadayken bir sonrakinde çok ciddi çözmesi gereken bir problemle karşı karşıyaymış gibi duruyor. Ama biz bunu problem olarak görmüyoruz. Dolayısıyla aynı şeyi mi yapmaya devam edeceğiz diyecekler. Yoksa şaşırtıp değişik bir şey mi yapacaklar? Onu artık yenisi çıktığında göreceğiz.
Aynı devam abi. O en son ama Far Cry o tufaya düşmüştüm.
Aynen.
Galiba farklı bir şey diyorlar falan diye.
Evet.
Ve bundan sonra yok kardeşim. O satış rakamları düştü. Bu sene satmadı denilene kadar benim Ubisoft'tan kritik bir değişiklik beklentim yok. Ha, belki de aynısını oynamaktan hoşlanmaya devam edeceğim. Bilmiyorum yani. Çünkü şey çok enteresan.
Olabilir.
Son bir mesela video kapatmadan önce şu yorumu da yapayım. Bana çok garip gelen bir şey bu. Ve Odyssey'i sevenler Valhalla'yı sevmemiş gördüğüm kadarıyla. Valhalla'yı sevenler de Odyssey'i o kadar sevmemiş. İkisini birden çok seven birini görmedim. Sen ikisini birden çok sevmiş miydin?
Evet. Odyssey'i 15-16 saat kadar oynadım. Sonra saldım. Çünkü yani sevmedim değil ama sarmadı. Mesela Valhalla'da tam tersi, bırakamıyorum.
Tamam, sevmedin.
Evet.
Oğlum sarmadı, sevmedin. Aynı şey işte ya. Sarmamış yani. Hani ben de yoksa Odyssey leş gibi oyun demiyorum canım. Hani sarmamış ya anlamında söylüyorum yani.
Evet.
Ama ben onu şuna yoruyorum. Galiba Odyssey'i bokunu çıkaranlar bizim şu an konuştuğumuz durumu yaşıyorlar. Yani Odyssey'i çok oynamış, çok oynamış, çok oynamış.
Olabilir.
Valhalla'yı açınca demiş ki bu ne? Ben Odyssey'i mesela sömürene kadar oynamadım. 50 saat demek aşağı yukarı falan oynayıp hani kenara koydum. Gördüm de göreceğim kısmını yani. Ondan sonra Valhalla'ya geçince mesela Valhalla'yı çok daha fazla severek oynadım. Çok daha fazla eğlenerek oynadım. Ve şu an hani Odyssey'i mesela seven bir insan benim neden Valhalla'yı sevdiğimi anlayabiliyor ama aslında benzer şeyleri yaşıyoruz. Yani biz de bir sonraki oyunda aynı problemi yaşarız belki. Biz sevmeyiz. Bu sefer Odyssey'i sevenler onu sever falan. Yani birini çok oynayan diğerinden zevk almıyor. <laughs> Birini az oynayan diğerinden zevk alıyor gibi bir şey hissettim.
Olabilir.
%100 emin olmamakla beraber. Bakalım bu da geleceği belki şekillendirecektir Assassin's Creed serisi adına. Var mı ekleyeceğim bir şey abi son olarak senin?
Valla düşündüm, başka bir şey de yok. Gayet oyun, yani DLC'nin kendisiyle ilgili de konuştuk. Genel olarak Assassin's Creed'i bize minik minik ittirebiliyor olmasını da Ubisoft'un gene değinmiş olduk.
Evet.
Güzel oldu.
Şeyi de paylaşalım son olarak. Haberlere göre abi bir sonraki Assassin's Creed oyunu daha küçük çaplı olacak deniliyor ve Assassin's Creed Valhalla'da gördüğümüz Basim karakteri var. Assassin karakteri. Onunla beraber Orta Doğu'ya gideceğiz. Orta Doğu'da geçecek gibi bir muhabbet dönüyor. Valhalla dinamiklerinde daha ara oyun kıvamında ama başlı başına çıkacak bir iş olacağı ciddi bir söylenti. Hatta sene 2023'ün başında falan da çıkması bekleniyor gibi bir şey hatırlıyorum yani. Bunu da paylaşmış olalım efendim. O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.